Hmm, ne yiyebilirim? Bir domates, işte bu olur. Atıştıracak bir şey olsa. Oradaki dene, tam da istediğim şey. Bir şey daha olsa. Karnım hala aç. Oo, vay canına. Bana ver. Hayır, o benim. Hey, önce ben gördüm. Sen diyette değil miydin? Bırak şunu. Bana ver şunu. Aa, biz neredeyiz? Kartlar ne için? Bir dakika. Yiyecek meydan okuması. Yaşasın. Önce ben. Buyur başla. Hmm, hangisini seçsem? Bunu seçiyorum. Büyük. Hey. Olta mı? Ne diyeceğimi yakalamak istemiyorum. <laughs> Sana iyi şanslar. Ben bu kartı alıyorum. Küçük mü? Şey, bu hayal kırıklığı oldu. Neyse, ben hazırım. Harika. Tam da istediğim şey daha küçük bir olta. <laughs> Tamam, işte geliyor. Ne harika bir gün. Okyanustan çıkıp güneşlenmek çok güzel. Rengim çok soluk. Yine mi? Bir şey yakaladım. Benimle boğuşuyor. Yok artık. Biri sana kancayı taksa kendini nasıl hissederdin? Şunu bana ver. Ha, pardon, kuyruğun güzelmiş. Ne utanç verici. Tamam, acaba ben ne yakalayacağım? Bu çok heyecanlı. Şef Pierre'in üç aylık bir bekleme listesi var ama nihayet buradayım. En güzel somon füme bu. Ha? Ama o aylık maaşıma mal oldu. Of, akşam yemeği mahvoldu. Ah, bir şey yakaladım. Bu çok güzel kokuyor. Vay canına, bu harika. Biraz daha istiyorum. Gel cici balık. Önce sen. Ay, çok naziksin. Açıyorum. Lütfen güzel bir şey olsun. Aa, tüh, küçük çıktı. Çok açım. Harika. Göz küreleri. Aslında lezzetli görünüyorlar. Bakalım nasılmış. Aslında bunlar nefis. Kendime engel olamıyorum. Neler oluyor? Bu çok iğrenç. Umarım büyük tabak gelir. Evet, geldi. Oo. Peki nerede? Bekliyorum. Üstüne mi oturdun? Buralarda bir yerde olmalı. <laughs> Olamaz, sen nereden çıktın? Teşekkürler. Lütfen canımı yakma. Bundan hiç de iyi hisler almıyorum. Lütfen iğrenç bir şey olmasın. Bunu sevmedim. Sadece yiyecek, en kötü ne olabilir ki?
Vay canına, bu kocaman. Bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Etrafta kimse yok. Gayet doğal. Tamam. Sana yemek yemeyi kim öğretti? Yani aslında etkileyiciydi. Büyük bir ağzı olduğunu biliyordum ama vay canına. Hangisini seçsem? Hmm. Hey, şuradaki hoş çocuğa baksana. Ben bunu alıyorum. Hayır, yine mi küçük? Haksızlık. Bu da ne? Bu nasıl bir yemek? Görmek için gözlük takmak lazım. Burada bir yerlerde. Bunu nasıl yiyeceğim? Buldum. Mini erişte mini yemek çubuklarıyla yenir. Şimdi hazırım. Başla. Bu kolay. Kim demiş yemek çubuklarıyla yemek zor diye? Sıcak tuhaf bir his veriyor. Lizzie? Hey, aşağıdayım. Neredesin? Şu saçma gözlüklerini deneyeyim. Belki bir şey görürüm. Ah, orada ne yapıyorsun? Sen çok, o, çok miniksin. Hey, buradayım. Ne oldu anlamadım. Dur, sanırım yine oluyor. İmdat! Bu korkutucu olmaya başladı. Geri döndüm. Gözlük gözümde kalmış. Seni özledim. Bir daha beni bırakma. Bırak beni. Sıra sende, başla. Ben bunu seçiyorum. İşte bir kutu dolusu erişte diye buna denir. Galiba cennetteyim. Hepsini yiyebilirim. Çubuklarımı aldım. Gelsin erişteler. Bir arkadaşınla sakince yemek yemek güzel bir şey. Hey, yavaşla. Sıkıştım. Ah, güzel. Hmm, fena değil. Seni hiçbir yere götüremem. Biraz sos olsa biraz alayım. Hey, kendininkini ye. Ama bu çok zor. Hangi kartı seçmeliyim? Biliyorum. Şahane büyük tabak çıktı. Aa! Pizza en sevdiğim, şuna bak. Çok büyük. Bugün en güzel günüm. Hayır, bu olmaz. Belki de yok. Ne? Buna sonra ihtiyacım olacak. Çatal bıçağı kim ne yapsın ellerim dururken? Bunun kokusu pizzaya benzemiyor. Ama eminim ki tadı berbattır. Bu pizza değil ki. <laughs> Yüzünün halini görmelisin. Bu benim pizzam mı? Hayal kırıklığına uğradım ama en azından yiyebilirim.
Küçük bir dilimle başlayayım. Aslında bu lezzetli görünüyor. Bu şimdiye kadar tattığım en iyi şey. Şefin ellerine sağlık. Bayıldım. Hey, asla inanmayın. Ah, hmm, pizza. Hiç fena olmaz. Kendi ellerimle yaptım. Hem de senin için aşkım. Çok yeteneklisin. Lütfen bir dilim ye müsaadenle. Hmm, senin kadar güzel kokuyor. Kocaman aç, uçak geliyor. Aman tanrım, ağzımda eriyor. Biraz daha, biraz daha ver. O ne yapıyor? Hepsini istiyorum. Ha? Çok kötüsün. Ah, bak son dilim. Hmm. Ve seni seçtim. O benim. Önce ben gördüm. Hayır görmedin, o benimdi. Aklından bile geçirme. Dene de görelim. Elimi şöyle mi tutsam? Almaya kalk. <gasps> Kart nerede? Bak bana ne çıktı. Seni hilekar. Galiba bunu alacağım. Yine mi? Kese kağıdı mı? Bunun ne özelliği var? Peki. Bu kadar mı? Nedir bu, çocuk menüsü mü? Başka bir şey daha olmalı. Biraz daha yakından bakmalıyım. Kesinlikle minik bir hamburger ve patates kızartması. Umarım iştahın açıktır. Süper! Acaba altında ne var? Hamburger ve patates mi? Ah, tamam, bu da olur. İdare eder. Hmm, harika bir fikrim var. Büyük boyalıyım lütfen. İşe yaradı, hem de kocaman. Peki şimdi? Yok artık, yemeğim şimdi süper boy oldu. Nereden başlasam? Hamburger. Çok lezzetli. Normal bir hamburgermiş gibi yapsam. O gürültü de ne? Dikkat et. Ah, yemeğini düzgün ye. Bir şey mi dedin? Salatayı seviyorum ama üstüme giymesem de olur. Bu çok moral bozucu. Neyse, ne de olsa hamburger. Karnım hala aç. Belki de şöyle sessizce. Kusursuz suç. Hmm. İşte yemek budur. Hangi yemeğin süper boyutta olmasını isterdin? Aşağıdaki yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bunun gibi daha birçok eğlenceli meydan okuma seyretmek için kanalımıza abone ol.